You could let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawlhalla'da size birkaç şey öğretmeye çalışacağım bildiğim kadarıyla. Queen'le oynayacağım. Klasik Queen'le oynayayım. Bunlar da aynı kalsın. Ben genelde Queen'leyi böyle oynuyorum. Speed'e 1 veriyorum. Küçük bir yer açabiliriz, sıkıntı yok. Mızrakla oynamayı daha çok size göstereceğim çünkü mızrakta daha iyi olduğumu düşünüyorum. Önce brawlhalla nasıl oynanıyor? Yani ben Z, X, C ve V'ye basarak oynuyorum. Ve sağdaki ok tuşlarıyla. Genelde şunu bir itelim. Şunu da atalım. Şimdi mızrakla nasıl oynanır? Hiçbir şeye basmadan C'ye basarsak ileri doğru şöyle bir hareket yapar. Şöyle göstereyim. Buradan da böyle devam ettirebiliriz. Mesela. Azıcık daha iteyim. Tamam. Şurayı da pozisyonunu kilitleyelim. Tamam. Şimdi bu klasik komboyu nasıl yaptım? Yaptığım çok bir şey yok aslında. İleri tuşuna, yani solda veya sağda fark etmez. Ben şu anda sağda olduğum için, düşman da solda olduğu için sola doğru ileri basacağım. Aynen şu böyle. İleri doğru basarken bir kere C'ye basıyorum. Bakın. Bakın bir kere C'ye basıyorum. Bir kere C'ye bastım, böyle yaptı. Eğer iki kere C'ye basarsam ne olur? Böyle. Komboya devam ettirebilirim. Evet. Ama burada böyle bir sıkıntı oluyor. O zaman yapabildiğimiz kadar C'ye basalım, ne oluyor? Böyle bir combo yapabiliriz mesela. Çok fazla ileriye doğru ama istemiyorsak sadece benim şu yaptığım klasik combo ile çok rahat adamı saf dışı edebiliriz. O hareketi nasıl yapıyorum? İleri doğru bir kere C yaptıktan sonra aşağıya doğru, şöyle göstereyim. Aşağıya doğru bunu yapıyorum. Adam havadayken bu işe yarar ve ileriye doğru C'ye bastığımızda adamı yükseğe atar. Normal sadece C'ye basarsak ileriye doğru atar. Ve bu bizim işimize yaramaz. Bu yüzden ileriye doğru C basarsak adamı yukarı atacağından dolayı aşağıya doğru C basarsak bu hareketi yapar. Bu hareketi. Yukarıya atayım adamı. Bu. Yukarıda komboya devam ettirebilmemizi sağlar. Yani tabii ki bu çeşitlendirilebilir.
Böyle mesela. Peki ben niye yapamıyorum? Combo çeşitlendirilebilir böyle böyle. Ben bu komboyu size anlatayım en başta. İleriye doğru C yaptık. Aşağı C yaptık sonrasında. Hızlı yapıyoruz. Yavaş yaparsak kaçar. 2 saat böyle durursak kaçar. Hızlı yapacağız. İleriye yaptık. Aşağı C yaptık. Hemen ZX. Bu ZX'i de göstereyim. Bu ZX olayı, Z aslında dodge'dur. Birisi size hasar vururken, vurmaya çalışırken siz Z'ye basarsanız adamın gelecek hasarlarından korunursunuz o anlık. Mesela buradayken havada Z'ye bastığımda da havada kalıyorum. Böyle şöyle göstereyim. Havada anlık kalıyorum. Veya şöyle yapabiliriz. Havadayım. İleriye doğru Z'ye bastım. İleriye doğru atıldım. Yani mesela şuradan uzaktan gelirken Z'ye bastım, yaklaştım, girdim içeri. Aynı şekilde böyle de olabilir. Peki o az önceki hareketi nasıl yaptım? Yani sondaki bu. Normalde bu hareket hiçbir şeye basmadan X'e bastığımızda çıkar. Queen Nai karakterinde mızraktayken bu hareket. Sadece hiçbir şeye basmadan sadece X'e basarsanız bu çıkar. Peki bunu havada nasıl yapacağız? Böyleyken X'e bastığımızda bu oluyor. O zaman az önce dediğim gibi ZX yaparsak hızlı bir şekilde. Direkt Z, X yaparsak, ZX yaparsak böyle değil. Bu çok yavaş. Hızlı, hızlı olacağız. Böyle hemen tekrar göstereyim. Bu komboya da şöyle devam ettirebilirsiniz istersen. Aşağıdan geliyor adam, vuruyorsunuz. Tekrar geliyor falan. Aşağıdan böyle böyle vuruyorsunuz ya da böyle vuruyorsunuz. Geliyorsunuz, devam ettiriyorsunuz. Şöyle. Buradan devam ettirdiniz. Böyle böyle vurabilirsiniz buradan. Şöyle elime katarız alayım. Bu komboyu nasıl yaptım? Hiçbir şeye basmadan C'ye bastım. Aşağı tuşuna basarak şöyle yüksek. Az önce mızrakta da gösterdiğim gibi. Normalde adamın yanındayken adam havada değilse mızrakta böyle vurduğumuzda vuramayız ama böyle aşağı yaptığımızda katarzıdayken vurabiliriz. Bu da böyle oluyor. C'ye bir kere bastık. Adam havada. Aşağı tuşa bastık. Tekrar göstereyim. Bir kere bastık. Aşağı tuş. Böyle de devam ettirebilirsiniz. Böyle de olabilir. Fark etmez. Bir kere C'ye bastık. Aşağı tuş. Böyle değildi ama. Bir dakika. Bir kere C'ye bastık. Aşağı tuş yaptık. Tekrar. Oo, şey girdi. Bir kere C'ye bastık. Aşağı yaptık. Evet. Adamı Baga sokmayı da öğrendik. <laughs> Şimdi bir kere az önceki komboyu ben de yapamıyorum şu an. Bir kere C'ye bastık, aşağı yaptık, yukarı çıktık, hemen X bastık, aşağı tekrar yap. <laughs> C bastık, aşağı yaptık. C yaptık, aşağı yaptık, X bastık tekrar. Ama bu anlatmak da zor bir yandan. C yaptık, aşağı baktık, X yapmadık. Niye X yapmadık? C yaptık, aşağı yaptık, X yaptık, tek C yaptık, aşağı baktık, X yapmadık. C yaptık, aşağı yaptık, X yaptık, tekrar devam ettik, X. İşte onu tutturursanız combo güzel olur. Tutturmazsanız olmaz. Birkaç bildiğim karakterden yine göstereyim. Wusheng. Ala silah. Heh, tamam. Wusheng'deki combo da aynı şekilde. Queen Nigh'daki gibi. İleriye doğru C yaptık, aşağı yaptık, Z, X. Devam ettirebilirsiniz isterseniz burada. Kolay. Buradan devam ettirirsen de ettiririz. Ettiremiyorsa zaten sal. Bırak yani. Böyle de falan filan düşmeden. Başka combo ne yapılabilir? Mesela böyle geldik. Böyle geldik. Geldik, devam ettik. Olmadı. Şu an ben de deniyorum. Böyle yapılabilir belki. Geliyoruz, hiçbir şeye basmadan C yapıyoruz. Tekrar ileri doğru yaparken kaçırdım az önce ZX'i, yavaş yaptım. Direkt böyle oldu. Bu da olabilir. ZX yapmanıza da çok gerek olmayabilir bazı durumlarda. İleri yaptık. Hemen Z, C, aşağı, X. Hayır. Hiçbir şeye basmadan C yaptık. Z, C, aşağı, C, tekrar X. Ama bak Z'yi kaçırdım yine. Yaptık. Z, C, aşağı, hemen kaçırmadan tak tak vuralım. Queen Nigh'daki o komboyu da göstereyim. Evet. Fark etmiyor. Mirage'daki komboyu gösteriyorum. Evet. Bu değil combo. İleriye doğru C yaptık. Aşağı C yap. Yavaş gösteriyorum. İleriye doğru C yaptık. Adam buradayken aşağı C yapacağız. Böyle tutacak adamı. İleriye doğru C yaptık. Aşağı yaptık. Tekrar istersek C yapabiliriz. İleriye doğru C, aşağı C. C yapmaya gerek var mı bilmiyorum. Çıkmıyor çünkü skill. Böyle yapabiliriz. Bunu tekrar gösteriyorum. İleriye doğru C, ileriye doğru C, aşağı C. İleriye geldik, azıcık C bastık. Hiçbir şeye basmadan tekrar X'e basıp kombolayıp devam edebiliriz. İleriye doğru C yaptık. Aşağı C yaptık. X'e bastık. Direkt bu kadar. Adamı havaya kaldırabiliyor muyum? Çok zıplıyor. Çok zıplıyor.
Evet, böyle de düşebilirsiniz. Aynen. Aynen. Bundaki komboyu da göstereyim. Aynı şekilde. Bunda tek fark diğerlerinden, Queen Nai ve Wusheng'den farkı yine aynı şekilde ileriye doğru C'ye bastık. Aşağı hemen şey yaptık. Bu daha kolay aslında diğerlerinden ama tutturması daha zor olabilir. Çünkü daha yavaş çıkartıyor bu skill'i. Şimdi ilk başta yine böyle yapabiliriz. Geldik aşağıdan. Çıkartamadım mesela. İlk başta adamı yine itebiliriz. Sonra hemen ZC aşağıdan gel tekrar komboyu yap. İsterseniz dediğim gibi bu komboya şöyle de başlayabilirsiniz. Hiçbir şeye basmadan bir kere C. Hiçbir şeye basmadan bir kere C. ZC hemen. Böyle bir dakika, yavaş yavaş yavaş. Hiçbir şeye basmadık. İleriye gitti adam. Bak ileriye gidiyor adam. Nasıl yetişeceğiz? Ben Z ile yetişmeyi tercih ediyorum. O an adam kaçmasın diye şu anda düşüncem o. Yaptık hemen bak. Gördüğünüz gibi Z. Normalde şuradan şuraya böyle gelirsiniz ama Z ile böyle daha hızlı gelebilirsiniz. O yüzden hiçbir şeye basmadan C. İleriye geldik. Tekrar komboyu yaptık ama böyle değildi bu combo. Hiçbir şey basmadan C. İleriye doğru geldik. Aşağı C yaptık. Hemen Z, X'i kaptırdık ve böyle. Anlatması da zor. Yapması kolay anlatmazken en azından. Anlatmazken kolay. Anlatmazken siz yaparsınız. Büyük kılıç oynuyorsanız ne yapabilirsiniz? Hiçbir şeye basmadan böyle 2-3 kere C yapsanız bile bu zaten büyük kılıçla combo oluyor. Yani adamı havaya fırlatıyor. Bu kadar OP. Evet. Bayağı güçlüymüş. Hiçbir şeye basmadan bir kere C, iki kere C, üç kere C, bir kere C, iki kere C, üç kere C tutamadık. Bir kere C, iki kere C, üç kere C tutamadık. Siz iki kere C yapın. Adamın canı full. Adama combo çıkartmak istiyorsunuz. Canını azaltmak istiyorsunuz. Ölmeyeceğini biliyorsunuz. Geliyor diye yaptım. Ölmeyeceğini biliyorsunuz. Bu yüzden adamın canını azaltmaya yönelik bir hareket. Olmadı. Evet, böyle de yapabilirsiniz. Devamı falan. Büyük kılıcınız var. Aynı şekilde. Büyük kılıç olunca 3 kere C basarsanız ben yapamıyorum. Veya böyle devam ettirebilirsiniz. Veya ileri doğru adamın kafasına kafasına böyle vurabilirsiniz. Bu çok saçma bir şey oldu. Bu niye böyle oldu ya? Hattori. Hay. Evet. Hattori'de de aynı combo var. Bunu tutturmak çok daha zor. Çünkü aynı şekilde siz gelip alırsınız adamı. Kaldırırsınız havaya ama o ana kadar gördüğünüz gibi tutmadı. Bota bile tutturmak çok zor iken gerçek bir oyuncuya tutturmak çok daha zor. O yüzden sizin yapabileceğiniz bir şey burada ZX yerine Komboya hiçbir şey basmadan devam edin. Şöyle. Böyle değil. Adamı yaptınız. Hiçbir şeye basmadan devam edin. Buradan böyle çıkartabilirsiniz. Öldürüyorum. Tekrar gösteriyorum. İleri ittik. Geldik C. Tekrar C. Hayır. Böyle değil. Hayır. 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 İleri ittik. Z, C. Kaldırdık adamı. Hiçbir şeye basmadan ama bir kere zıplamanız gerekiyor tabii ki. Bir kere ittik. Z, C. Aşağı indirdik. Kaldırdık. Niye Z'ye bastım? Bir kere ittik. Aşağı kaldırdık. Bir kere yukarı. Allah'ım. İttik. Evet. Evet. Çok güzel. Bir kere ittik. Z, C. Aşağı baktık. Zıpladık. Yaptık. Evet. Bu kadar. Allah'ım. Ya da böyle yapabilirsiniz. Hayır. Böyle yapmayın. Yapmayın. Siz yapmayın. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Direkt bu. Yani böyle geldiniz, aşağı baktınız. Sadece X'e bastınız. Adam her türlü çarpar bu X. Çarpmama ihtimali yok. Yani çarptıramıyorsanız zaten bunu da yapabilirsiniz. Bu da güzel. Böyle gelip yapmayın, yapmayın. Böyle gelip evet. Oo. Çok güzel. Bu zor galiba. Siz yapmayın bunu ya. Bunu ben nasıl yaptım? Evet. Tutmuyormuş da boş verin ya. Çok kasmaya gerek yok. Yok, oluyormuş. Oluyormuş. Çözdüm. Şimdi <laughs> arkadaşlar geliyoruz. Adamı havaya kaldırdık. Bir kere yukarı bas. Adamı havaya kaldırdık. Bir kere yukarı ileriye doğru ZX. Bir kere zıpladık ZX ama çok hızlı olmamız gerekiyor. Yukarı yaptık ZX. Böyle böyle devam ettirebilirsiniz komboyu. Sword'da ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapmayın. Sword'u geç. Sword'da oynayın. Niye Sword'da oynuyorsunuz ki? Mesela Fate oynamak için. Orb. Elinde orb var. Bunu da yapmayın. Bunu da ne yapacağız? Yok yok, siz Dusk oynayın. Dusk'ta orb oynayın. Bunu geldiniz. Bunu geldiniz aşağı. Bir şeyler yap, bir şeyler yapın oluyor zaten. Bu topta zaten çok bir şey yok. Bu top kolay bir oluyor, bir şekilde oluyor. Çünkü adam anlamıyor çünkü yani topta. Mesela skill attım. Hop, adam görmedi skill'i. Bir şey yap oluyor. Siz yapın ya, oluyor. Şey yapmayın yani. Hiç kasmaya gerek yok o şeyde. Oldu. Güzel güzel. Yani şu an ne yaptığımı ben de bilmiyorum da. Artemis mi oynayacaksınız?
Güzel oynayın, bunu oynayın. Kolay kolay. Elindeki site'la ileriye doğru yap. C'ye sadece bas, sonra X'e bas. Yapacağınız tek şey bu. İleriye doğru C, aşağı C, X, hiçbir şeye basmadan X. Bu kadar kolay. Şu adamı tutup aşağı arkaya kaçtı lan. Şey, siz normal combo yaparken kaçamadı, şey yapmayın. Kaçamaz. Şimdi kaçıyor da. İşte bu da olabilir ya. Olur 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 olur. Rocket Launch ne? Mesela şunu da böyle yapabilirsiniz. Ya da direkt bunu yap geç ama adamı. Hiçbir şeye basmadan bunu yap. İleri doğru yap. Sonra X'e basma. Çünkü olmuyor. Hiçbir şeye basma. İleri doğru yap. Aşağı ve hiçbir şeye basmadan C'ye bas. İleriye doğru C'ye bas. Aşağı X bas. Amına koyayım. İleriye doğru C'ye basma. İleriye doğru C basma. Hiçbir şeye basmadan C bas. İleriye doğru C bas. Aşağı C bas. X'e basma. Bas ya, yapma bunu. Geç sen roket oynama. Site oyna Artemis'te. İşte bak ne. Mesela kaya mı oynayacaksınız? Oynamayın. Hiçbir şeye basmadan C'ye basmayın kayada ilk başta. Asla. İleriye doğru C'ye bastık. Aşağı C'ye bastık. Normal C'ye bastık. Sonra X basmayın. İleriye doğru C'ye bastık. Aşağı C, normal C'ye bastık. X basma. Niye? İleriye doğru C yaptık. Aşağı C yaptık. Normal C yaptık. X bastım yine. İleriye doğru C, aşağı. İleriye doğru C, aşağı C, normal C, aşağı X. İleriye doğru C, aşağı C, normal C. De şey, ileri X deneyim. İleriye doğru C, aşağı C, normal C, X. Oluyor oluyor. Siz olur olur olur. Siz şey olur olur. Kaya oynuyorsanız, oynamıyorsanız da oynayın. Spear spear severiz. Klasik. Oynayın. Bunu oynayın. Bu güzel. İleriye doğru C, aşağı C, Z, X hemen hızlıca çıkıyor. Kolay. Bunu yaparsınız. Gyro oynayabilirsiniz. Sites'la geldik. Bir de. Oynamayın. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük brawlhalla öğretememe videomdan bu kadar.